Altınkum Emlak'tan herkese merhabalar. Bugün neredeyiz? Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde Villalar bölgesindeyiz. Ee, arkamda görmüş olduğunuz üç yüz metrekare arsaya sahip villamızın sunumunu yapmak için geldik. Villamız arsası üç yüz metrekare, tam bağımsız, tam müstakil villamız. Özel otoparklı, yüzme havuzu ve müstakil bahçeli olan villamızın sunumunu sizler için yapacağız. Şu an otopark kısmındayız. Özel otopark kısmındayız. Bunun yine istersek üstünü kapatabiliriz ara-, aracımızı güneşten korumak için. Burada geniş bir veranda alanımız var. Yerlerde seramik çalışması uygulanmış. Hiç toprak alan bırakılmamış. O biraz hoşumuza gitmedi. Ama siz yine dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Burada bir yüzme havuzumuz var. Motor dairesi buraya bırakılmış. Savaklı sistemle yapılmamış yüzme havuzumuz. Yine burada çok geniş bir veranda alanımız var. Buraya isterseniz bir kamelya alanı da oluşturabilirsiniz. Yine, e, şezlonglarınızı da buraya atabilirsiniz. Villamız tam bağımsız. Etraflıca gezdikten sonra villamızın iç kısmına geçiş yapacağız. Villamızın fiyatı altı milyon yedi yüz elli bin T L. Efeler Mahallesi'nde. Evet, burada bir ekilebilir peyzaj alanımız var. Çam ağaçlarıyla süslemeler yapılmış. Otlarımız da biraz büyümüş ama güzel gözüküyor. Arada güller böyle çıkmış ufak ufak. Yine bahçe duvarlarımızın üzerinde güzel bir fanus şeklinde aplik lambalarımız kullanılmış. Burada böyle etraflıca gezelim. Geniş bir peyzaj alanımız var. Yine burada müteahhit firmamız yavaş yavaş yapıyor herhalde. Temizlemeye başlamış buraları. Oraya kadar gelmemiş. Buralar temizlenmiş. Çam ağaçlarıyla süslemeler yapılmış. Şu an villamızın ana girişindeyiz. E, dediğim gibi oradan özel otoparkımız orada. Buradan geliyoruz. Villamıza giriş yapıyoruz. Yerden de gayet yüksek yapılmış. Evet, villamıza giriş yaptıktan sonra burada bir koridor alanı bizi karşılıyor. Hemen sağ tarafında W C banyo alanımız var ve salon mutfağımız var. Şöyle W C banyomuzu tanıtalım. Ondan sonra salon mutfağımıza geçiş yapalım.
Evet, yerlerde seramik çalışması uygulanmış altmışa altmış. Yine duvarlarda da seramik çalışması uygulanmış. Burada bir duşakabinimiz var. Normalde alt kattaki lavabolarda, buradaki bu emsal villalarda alt katta merdiven altına W C lavabo yapıyorlar. Burası e, merdiven altına yapmamış. Aynı zamanda duş yeri de bırakmış alt kata. Bu hoşumuza gitti gerçekten. Burada şeffaf pencereden bir duşakabinimiz var. Yine hemen sizler için bakıyorum. Vitra marka gömme rezervuarımız var. Burada da güzel bir Hilton lavabomuz bırakılmış. Buraya da yine antrasit ve beyaz renkler ben çok seviyorum. İkisini çok yakıştırıyorum birbirine. Havluluk alanı bırakılmış. Güzel, şık durmuş. Burada vestiyer alanımız var. Buna değinmedik galiba. Buna da değinelim hemen. Yine aynı banyodaki gibi antrasit ve beyaz renklerde bir vestiyer alanımız yapılmış buraya. Şimdi burada villamız açık mutfaktan oluşuyor. Ama müteahhit firmamız kapılarını da koymuş. İsterseniz ayrı mutfağa çevirebilirsiniz. Kapıları hazır, sadece duvar örülecek. O sizin isteğinize bağlı. Müteahhit firmamız iyi düşünmüş. İki tane kapı bırakmış buraya. Hemen böyle girdikten sonra seni şöyle köşeye alayım. Bu ayrı mutfağı anlatalım. Şu an açık mutfak villamız. Ama buraya bir duvar ördükten sonra ayrı mutfak olarak kullanabilirsiniz. Yine iki tane kapı bırakılmış. Burada yine geniş bir salon alanımız var. Yerlerde altmışa yüz yirmi porselen seramik çalışması uygulanmış. Tavanda da e, spot aydınlatmalar ve led aydınlatmalar kullanılmış. Alçıpandan dekorasyonlar verilmiş. Güzel durmuş o da. Hemen şöyle seni bu köşeye alacağım. Bu sefer burada T V ünitesi yeri bırakılmış. Onu göstereyim. T V ünitesi yeri de buraya bırakılmış. E, uydu çıkışları ve internet çıkışları buraya bırakılmış. Buraya güzel bir T V ünitesi yakışacaktır diye düşünüyoruz. Yine burada alt tarafı sabit, üst tarafı çift açılımlı pencere kullanılmış. Otomatik panjurları takılmış. Yine burada ve bu tarafta bahçeliye ve havuz alanına, veranda alanına çıkışımız var. Buraya da boydan camlar kullanılmış. Sineklikleri takılmış. Sineklikleri de takmışlar, bunu unutmamışlar. Otomatik panjurlara sahip bütün pencerelerimiz. Bunu da belirtelim. Şöyle mutfağı da inceledikten sonra üst katımıza çıkalım. Burada geniş bir bal mutfak alanımız var. Yine beyaz ve antrasit renkler kullanılmış. Yerlerde seramik çalışması var, devam ediyor. Burada da spot ve led aydınlatmalar kullanılmış. Ankestre fırın yerimiz buraya konulmuş. Set üstü ocak yerimiz buraya konulmuş. Davlumbaz yeri buraya bırakılmış. Burada böyle çok kullanışlı dolap kapaklarımız var. Yine antrasit ve beyaz renkler kullanılmış. Tezgah arasında da ona yirmi seramik çalışması uygulanmış. Bulaşık makinesi yerimiz hemen buraya bırakılmış. Buradaki, burada da arkaya açılır bir servis penceresi düşünülmüş. Gayet kullanışlı oluyor. Burada bir çelik evyemiz var. Buzdolabı yerimiz de hemen buraya bırakılmış.
Diyelim mutfağımız da gerçekten gayet kullanışlı. Evet, villamız Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde üç yüz metrekare arsaya sahip. üç artı bir açık mutfaktan oluşuyor. Villamızın fiyatı altı milyon yedi yüz elli bin T L. Yine basamakları hemen alın kısmına açık renk, basamak kısmına koyu renkte mermerler kullanılmış. Basamak aydınlatmalarımız takılmış. Alüminyum korkuluklarımız yine takılmış. Burada bir aydınlatma ve havalandırma penceresi bırakılmış. Onun da otomatik panjurları mevcut. Evet, üst kata çıktığımızda üç yatak odası, bir genel kullanım W C banyo alanı bizi karşılıyor. Odalarımızdan bir tanesi de ebeveyn banyolu. Burada geniş bir koridor alanımız var. Burada da böyle bir alan yaratılmış. Buraya şey yapabilirler. Kışın buraya çamaşırlar serilebilir. O seyyar çamaşır asma şeyinden koyulup burada kışın kurutma amaçlı kullanılabilir. Hemen genel kullanım W C banyomuza giriş yapalım. Yine alt kattaki gibi aynı malzemeler burada da kullanılmış. Yerlerde ve duvarlarda seramik çalışması var. Burada güzel bir duşakabinimiz mevcut. Hemen burada Vitra marka gömme rezervuarımız var. Ve Hilton lavabomuz buraya konulmuş. Hemen burada da çamaşır makinesi yeri bırakılmış. Üstüne de böyle iki tane çift açılımlı, e, havluluk diyelim buna. Havluluk bırakılmış buraya. Bu da gayet güzel olmuş. Evet, odalarımızı teker teker tanıtalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Evet, ilk odamıza giriş yaptığımda yine yerlerde laminat parke değil, altmışa yüz yirmi porselen seramik çalışması uygulanmış. Bu daha pahalı bir çalışma. Müteahhitimiz hiçbir masraftan kaçmamış. Yukarılarda L E D ve spot aydınlatmalarımız var. Kat kalorifer sistemi döşenmiş. Didim'de doğalgaz yok. Isı pompasından yararlanabilirsiniz. T V ünitesi yeri de buraya bırakılmış. Uydu çıkışları dışarıya verilmiş. Yine yatak başlığı da buraya düşünülmüş ve prizler bırakılmış. Burası birinci yatak odamız. Villamız üç artı bir. üç oda bir salondan oluşuyor. İlk odamızı tanıttık. İkinci odamıza geçelim. En son ebeveyn odamızı tanıtıp videomuzu bitirelim. İkinci odamız yine yerlerde altmışa yüz yirmi porselen seramik var. Spot aydınlatmalarımız, led aydınlatmalarımız mevcut. Buraya iki tane alt taraf sabit, üst taraf çift açılımlı pencere konulmuş. Gün ışığını daha iyi alabilmesi için odamızın. Buraya T V ünitesi yeri bırakılmış. Uydu çıkışları dışarıya verilmiş. Burada biraz sonra çıkacağız. Ee, dışarıda bir tane balkonumuz var. Balkona da çıkış buradan verilmiş. Yine yatak başlık yeri buraya düşünülmüş ve prizler takılmış. Evet, villamız Aydın Efeler Mahallesi'nde üç yüz metrekare arsa içerisinde üç artı bir açık mutfaktan oluşuyor. Villamızın fiyatı altı milyon yedi yüz elli bin T L. Üçüncü odamızdayız. Ebeveyn banyolu odamızdayız. Yine aynı şekilde yerlerde altmışa yüz yirmi seramik çalışması uygulanmış. Spot aydınlatmalarımız, led aydınlatmalarımız var. Burada yatak başlığı yeri buraya düşünülmüş. Buraya yatak geldikten sonra çok rahat bir şekilde buraya Dolapta sığacaktır ve T V ünitesi yeri buraya düşünülmüş. Uydu çıkışları dışarıya verilmiş. Hemen burada ebeveyn banyomuzu da gösterelim. Sonra balkona çıkıp videomuzu bitirelim. Evet, burada ebeveyn banyosu var. O burada da çok güzel aydınlatma açısından pencereler buzlu, buzlu camlar konulmuş buraya. Bu güzel olmuş gerçekten. Hem havalandırma açısından hem de gün ışığını çok güzel bir şekilde içeriye almış. Burada bir duşakabinimiz var. Hemen burada Vitra marka gömme rezervuarımız var. Buraya da ufak bir Hilton lavabomuz konulmuş. Üstte de sabit bir ayna bırakılmış. Evet, gerçekten güzel olmuş bu ebeveyn banyosu da. Yerlerde ve duvarlarda seramik çalışması uygulanmış. Hemen balkonumuza da çıkalım. İkinci yatak odamızdan ve ebeveyn banyolu yatak odamızdan balkona çıkışımız mevcut. Burada gayet geniş bir balkon alanımız var. Sen şöyle köşeye geç istersen. Güneşi arkamıza alalım. Evet, burada da yine havalandırma, kurutmak, çamaşırlarınızı kurutmak için kullanabileceğiniz geniş bir balkon alanı bırakılmış. Bu balkon diğer villalara göre biraz geniş olmuş. Yine burada cam balkon yapılıp kış bahçesi olarak da kullanılabilir diye düşünüyorum. Evet, villamız Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde üç yüz metrekare arsaya sahip, üç artı bir açık mutfaktan oluşmakta. Otomatik panjurlara sahip, ısı, ses ve su yalıtımlı, deprem yönetmeliğine uygun. Villamızın fiyatı altı milyon yedi yüz elli bin T L. Bu güzel villamızı siz değerli müşterilerimiz için tanıtmaya çalıştık. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu, videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Altınkum Emlak ailesi olarak iyi günler dileriz.